Padişah adına yapılan camiler hangi günahları örtmek için yapıldı? Sıkıştığı zaman hemen birkaç tane cami yapıyorlardı. Mal varlıkları haksız kazançtı. Devletinkinden daha fazla.
Ya sen o padişahın ismine izafe edilen camilerin hangi zulümleri kapatmak için yapıldığını biliyor musun?
Anlamadım. Padişah adına,
Anla, anlata, şimdi anlatamam ben sana bunu.
yani padişah dediniz ki halka anlatın.
Ben sana bunu anlatamam.
Padişah
Hürrem Sultan'ın kızı Mihrimah, ki adına bir cami vardır. Rüstem Paşa'nın eşi. Sen Rüstem Paşa'nın servetini biliyor musun? O günkü Osmanlı Devleti'nin servetinden fazladır. Nereden aldı bu serveti? Kuyucu Murat anasını dinine ağlattı, yüz binin üstünde insanı katletti. Adı Celali, ne Celali isyanı ya? Sen vergileri toplama işini gayrimüslimlere vermişsin. Şu kadar parayı senden alırım, gerisini git topla. Nasıl toplarsan topla. Ve Müslüman Anadolu halkının ensesinde boza pişiriyorlar. Halk aç, bir tas çorbaya muhtaç. Karşı çıkıyor buna. Celali isyanı bilmem ne. Ondan sonra on binlerce insanı katlediyorlar. Arkasından Sultanahmet Camii yapılmıştır. Sıkıştılar mı halk bunları görmeye başladı mı hemen bir iki tane cami bitti. Şimdi bunlar tevhidin, takvanın mabedi mi oluyor? Eğer öyle olsaydı Sayın Cevizoğlu, o koca imparatorluk böyle darmadağın ve tarumar olur muydu? Allah kendine sadakatle mümin olanları cezalandırıyor mu? Soruyorum ben sana. Hayır, haşa. O zaman niye böyle oldu? Demek ki orada bir sıkıntı var. Bunları görecek ve söyleyeceksin. Yoksa ileri doğru yürüyemezsin. Gene yamuk gidersin, gene duvara toslarsın.
gene düşman kazandınız.
Ne düşmanı? Ya hakikate düşman olmaktan daha büyük düşmanlık olur mu?
Olsun ama insanlar daha çok gerçeklere düşman olmayı tercih ediyorlar galiba. Yani öyle bir yaratılış.
E, canı cehenneme oluyorsa olsun. Ne olacak?